Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesinden ertelenen güz dönemi bütünleme sınavı için dün açıklama geldi arkadaşlar. Bilgisini zaten sizlerle de paylaştık. Dün gelen açıklamaya baktığımızda arkadaşlar, bütünleme sınavının 29 Mart 9 Nisan arası online olarak yapılacağını görüyoruz. Ancak bu açıklamayla birlikte arkadaşlar, güz dönemi bütünleme sınavının tarihiyle bahar dönemi vize sınavının tarihinin çakıştığını görüyoruz. Hatta iki sınav aynı günlere de denk geliyor. Bahar dönemi vize sınavının ara sınavın tarihi de 8-9 Nisan olarak akademik takvimde görünüyordu. Yani bu durumda iki sınav birbiriyle çakışmış oluyor. Böyle bir şey de söz konusu olmayacaktır. İki sınav birbiriyle çakışmaması gerekir. Yani aynı tarihte hem bütünleme sınavına hem de bahar dönemi vize sınavına girilemez. Bu da bize şunu gösteriyor arkadaşlar. Bahar dönemi vize sınav tarihlerinin erteleneceğini gösteriyor. İleri bir tarihe erteleneceğini gösteriyor. Yani bu durumda bahar dönemi vize sınavları 8-9 Nisan'da yapılamaz. İleri bir tarihe ertelenecektir. Muhtemelen 2 hafta kadar ileri ertelenecektir. Nisan ayının sonuna doğru yapılabileceğini düşünüyoruz arkadaşlar. Bu konuda henüz üniversiteden açıklama gelmedi ama yakında açıklamalar gelir. Akademik takvime de baktığımızda arkadaşlar, üniversitenin akademik takvimine de baktığımızda bahar dönemi ara sınav tarihlerinin burada olmadığını görüyoruz. Daha önceden görüyorduk. Burada tarihler vardı. Dün bütünleme sınavıyla ilgili gelen açıklamadan sonra buradaki tarihlerin de kaldırıldığını görüyoruz. Normalde 8-9 Nisan'da bahar dönemi ara sınavlar yapılacaktı. 8-9 Nisan olarak burada görünüyordu ancak şu an kaldırıldığını görüyoruz. Yani bu da şu anlama geliyor ki vize sınav tarihleri değişecek arkadaşlar. İleri bir tarihe alınacak. Zaten videonun başında da bahsettiğimiz gibi başka türlü olmaz. İki sınav aynı anda yapılamaz. Vize sınavınız için yeni tarih verilecek. Nisan ayının sonuna doğru bekliyoruz. 9 Nisan'a kadar bütünleme sınavları devam edecek. 29 Mart 9 Nisan arası çevrim içi yani online olarak yapılacak. 9 Nisan'a kadar bütünleme sınavı devam edecekse ara sınavlarda arkadaşlar Nisan ayının sonuna doğru olacaktır. Bu konuda Atatürk Üniversitesi yeni vize sınav tarihi belirleyip açıklamalar yapacaktır. Duyuruları üniversitenin sitesinden yapılacaktır. Vize sınavı için yeni tarihler belirlendiğinde arkadaşlar, üniversiteden açıklamalar geldiğinde hesaplarımızdan bilgisini sizlerle paylaşırız. Hesaplarımızı takip etmeye devam edin arkadaşlar. Gelişmeler oldukça yine sizlerle birlikte olacağız.